Benim konum değil.
Şunun bir tane daha yanlış anlaşılan Kur'an ayeti var. Özellikle onu belirtmek istiyorum. Kur'an'da cennet kelimesi bakıldığı zaman bu dünyadaki bahçeler içinde birçok yerde kullanılır. Dikkat edin. Çok açık nettir. Yani ifadeye bakırsa zaten kelime anlamı odur. Hazreti Adem'in dünyadan ki cennetten çıkartılmasında işte Bakara suresi otuz altıncı ayette ehbitu diye bir ifade var geçer. Birçok kimse başka bir cennette dünyaya indirilmesi şeklinde anlaşılmış. Fakat aynı ifadeye baksınlar, merak edenler söylüyorum. Bakara suresi altmış birinci ayet, aynı surenin yirmi beş ayetinin sonrasında Hazreti Musa'nın yanındakilerin bir bölgeden çıkıp diğer bölgeye geçmesi için kullanılıyor aynı ifade. Başka bir yerde Hazreti Nuh'un gemiden inmesi için kullanılıyor. Yani Kur'an, Kur'an'ın içindeki baktığınız zaman Ahbitu bambaşka bir mekandan dünyaya gönderilme ifadesi için değil, dünyanın içinde belli bir yerden bir yere geçmek için kullanılan bir ifade.
Evet.
O yüzden Hazreti Adem'in cennetten çıkarılması için, yani e, çünkü niye?
Olabilir.
Yani bu evrimsel sürecin Hazreti Adem'de bir parçasıysa o zaman yani evrim teorisine göre e, bu dünyada olması gerekiyor. Yani evrim teorisi yoktur dendiği zaman işte belki kimse bu ayeti göstermeye çalışır. Bakın Hazreti Adem başka yerden gönderildi diye. Kur'an'a göre baktığınız zaman Hazreti Adem bu dünyaya için gönderilmiş. Bu dünyaya halife olarak atandığı şeklinde ifade geçiyor. Bu dünya onun sürgün yeri değil. Özellikle Mehmet Okuyan hocam var burada, beraber bir program yapmıştık. O burada on on beş madde sıralıyor niye dünyada olması gerektiğine ilgili. Ben onun çok detaylarına girmeyeceğim.
Peki o zaman şimdi Kur'an... Ha.
Yani şu çok açık ve net. Yani Kur'an'da ileri sürülen benim şu anda söylediklerim aşağı yukarı bunlar en temel şekilde, yani evrime niye aykırı olduğunla ilgili.
Tamam. Peki o zaman şunu mu anlayacağız? Mesela ee, şey diyelim ki işte hücresel bakteriden evrimleşerek Adem oldu. Ondan sonra Havva oldu. O da bir hücresel bakteriden oldu.
Bakın ben olduğu anlamak, ha şu İslam'la bu görüş çelişkili değildir.
Olmuş olabilir.
Mesela Kur'an'da çünkü bu da olsa e,
Tamam, böyle de olmuş olabilir diyorsunuz. Tamam. O zaman diyelim ki işte ee, daha sonra Adem ve Havva işte hücresel bakterilerden olduktan sonra devamında onların çocuklarıyla mı yoksa e, hani sizin e, yürüttüğünüz mantığa göre soruyorum. Yoksa mesela bir başka kıtada, dünyanın bir başka noktasında o zaman bir başka hücresel bakteriyle, hani Hazreti Adem değil tabii ismi, başka birileri oldu ve onların çocukları ve onların çocukları ve başka yerdeki bakterilerin insana evrimleşmesi ve onların çocukları şeklinde mi bugün insanlık var
şimdi bakın
Yani soru herhalde şu galiba.
diyebiliriz?
Adem'le Havva burada nerede gibi bir soru bu.
şimdi şimdi Kur'an açısından bakarsak, şimdi ben Kur'an açısından söylüyorum.
İlk insan olarak düşünüyoruz.
Kur'an açısından bu oluşumun arkasında, evrendeki sürecin arkasında Tanrı'nın olduğu geçiyor.
Evet.
Ve Kur'an'daki birçok ifadeden süreç olan hususlarda e, Tanrı'nın iradesinin dışlanmadığını görüyoruz. Şimdi benim Kur'an'dan çıkartabileceğimiz bu. Kur'an'da bu detaylar yok. Ben şimdi olmayan şey Hazreti Adem Afrika'da mı çıktı, Mezopotamya'da mı çıktı, Avrupa'da bu tip şeyleri söylemeye kalkarsak olmayan şeyleri Kur'an'a söyletmeye girer.
Anladım.
Ben de tabii ki ve bunu bir kez daha vurgulamak istiyorum. Hiçbir şekilde benim bu yaptığım İslam'ı öyle bir modernleştirme çabası, belli bir şeye uydurma çabası falan filan değil. Bununla en ufacık bir alakası yok. Şunu e, terminolojiyi çok iyi kullanmak lazım. Yani bir şeye itiraz etmek için, İslam adına itiraz etmek için İslam'la çelişkili bir husus bulmanız lazım. Ben evrim teorisinde çelişkili husus bulamayacağımı söylüyorum. Ha, fakat diğer taraftan bilimsel açıdan birileri evrim teorisinde veya evrim teorisinin belli bir şekilde anlatımında bir çelişki yanlış olduğunu düşünüyorlarsa tartışsınlar, o ayrı bir konu.
Alabilir miyim acaba tarihsel süreç?
Bu ama dini açıdan böyle bir şey gerekli değildir ve ne yazık ki Türkiye'de bu yüzden e, kamplaşmalar olmuştur e, ve birçok insan işte dediğim gibi boş yere ateizmle suçlandığı gibi bazıları da kendi ateizmleri için evrim teorisini araçsallaştırmaya çalışmışlardır.